Arkadaşlar, bugün sizlerle işletmelerde kullandığımız cihazların enerji maliyetleri konusunda birkaç tane soru çözmek istiyorum. Özellikle işletmelerde en fazla kullandığımız cihazlardan bir tanesi hemen hemen her işletmede mevcuttur. Hava kompresörleri. Çünkü işletmenin sürekli basınçlı havaya farklı konular için ihtiyaçları olacaktır. Hemen o zaman şöyle bir soruyla başlayalım. Ee, sorumuz şöyle. Basınçlı hava imalat tesislerinde kullanılan en önemli araçlardan birisidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan basınçlı hava sistemlerinin toplamının yaklaşık olarak yirmi milyon beygir gücü, yani bu da bin beş yüz megawata denk geliyor, olduğu tahmin ediliyor. Ee, kompresörlerin ortalama olarak zamanın üçte birinde tam güçte çalıştığını ve ortalama motor verimliliğinin de yüzde seksen beş olduğunu kabul edersek, maliyetlerin azaltılması uygulaması kapsamında kompresörler tarafından tüketilen enerji yüzde beş oranında düşürülebilirse yılda ne kadar enerji ve para tasarrufu olabileceğini hesaplayınız diyoruz. Burada da elektriğin kilowatt saatinin sıfır virgül sıfır yedi dolar olduğunu düşünelim. Bir şeklimiz var burada. Basit bir simgesel kompresör şekli. Bunu arkadaşlar Yunus Çengel'in termodinamik kitabından aldığım bir soru. Şimdi sorumuzun çözümüne başlarken önce enerji tüketimine bakalım arkadaşlar. Enerji tüketimini dikkate alırken burada güç miktarı, e, yükleme faktörü dediğimiz e, beygir gücü başına kullandığımız e, güç. Dolayısıyla e, burada e, yıllık çalışma saati ve e, motor verimi bilinmeli. Şimdi e, enerji tüketimimizi biz güç miktarı, yükleme faktörü, yıllık çalışma saatinin çarpımıyla e, buluyoruz. E, burada e, bizim gücümüz yirmi beygir gücü. Dolayısıyla zamanın üçte birinde çalıştığını düşünüyoruz kompresörün. Dolayısıyla üç yüz altmış beş çarpı yirmi dört saat, bunun da üçte biri. Bir beygir gücünün de sıfır virgül yedi yüz kırk altı kilowatt saat olduğunu düşünecek olursak motor verimimiz de sıfır virgül seksen beş. Eğer motor verimimiz yüzde yüz olsaydı herhangi bir şey yapmaya gerek yoktu. Ama sıfır virgül seksen beş. Dolayısıyla enerji tüketimimiz arkadaşlar yılda toplam beş virgül yüz yirmi beş çarpı on üzeri on kilowatt saat olarak çıkıyor. Peki biz diyoruz ki yüzde beşlik yani sıfır virgül sıfır beşlik bir tasarruf yaparsak enerji tasarrufumuz ne olur? Bunu çarparsak sıfır virgül sıfır beşte enerji tasarrufumuz iki virgül beş yüz altmış üç çarpı on üzeri dokuz kilowatt saat olur yılda.
Peki sorumuzda maliyet neydi arkadaşlar? bir kilowatt saati sıfır virgül sıfır yedi dolar olarak alınmıştı elektriğin. Buna göre enerji tasarrufunu enerji tasarrufunu enerji birim fiyatıyla çarparsak e, ne buluruz? Yıllık sıfır virgül yüz yetmiş dokuz çarpı on üzeri dokuz dolar e, bir maliyet buluruz arkadaşlar. Bu da yılda yüz yetmiş dokuz milyon e, dolara e, tekabül ediyor. Evet, bir başka sorumuza geçelim isterseniz. Bir başka sorumuz da yine buna benzer bir e, soru. E, diyoruz ki e, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde hava sıkıştırmak için kullanılan enerjinin çeyrek, e, yılda çeyrek e, kuadrilyon, yani sıfır virgül beş çarpı on üzeri on beş e, kilojül olduğu tahmin ediliyor. Aynı zamanda sıkıştırılmış havanın yüzde on ile yüzde kırkının kaçaklar nedeniyle kaybedildiğini e, tahmin ediyoruz. Buna göre ortalama olarak sıkıştırılmış havanın yüzde yirmisinin kaçaklar nedeniyle kaybedildiğini ve elektrik birim fiyatının da yine sıfır virgül sıfır yedi dolar bölü kilowatt saat olduğunu kabul edersek, hava kaçakları nedeniyle kaybedilen enerji miktarı ve bunun maliyeti ne olur diye bir soru. Bir önceki sorumuzdaki gibi arkadaşlar, önce bizim enerji tüketimimiz ne kadar bunu biliyoruz. Enerji tüketimimiz sıfır virgül beş çarpı on üzeri on beş kilojül. Ee, bir saat bir kilowatt saatin de üç bin altı yüz kilojül e, olduğunu düşünecek olursak e, ve bunun kayıp oranımız e, sıfır virgül yirmi e, ise o zaman biz yılda e, yirmi yedi virgül yetmiş sekiz çarpı on üzeri dokuzluk bir enerji e, kaybımız var. Bu kaybedilen enerjinin maliyeti nedir? Biliyoruz ki sıfır virgül sıfır yedi dolar olarak aldığımızda elektriğin kilowatt saat, e, saatini e, burada e, bunu çarparsak e, kaybedilen enerjiyle, dolayısıyla biz bir virgül dokuz yüz kırk beş çarpı on üzeri dokuz e, bölü yıllık bir dolar bölü yıl bir maliyetimiz söz konusu olmuş olacak. Evet, bir diğer sorumuz da şöyle. Bir fabrikanın basınçlı hava gereksinimi yüz yirmi beş beygir gücündeki vidalı kompresörle karşılanıyor. Fabrika hafta sonları da dahil her gün bir saat süreyle yemek arası için üretime ara veriyor. Ama kompresörler çalışmaya devam ediyor. Kompresör boşta çalışırken belirlenmiş gücün yüzde otuz beşini tüketiyor ve elektrik birim fiyatı da sıfır virgül sıfır dokuz dolar bölü kilowatt saat olsun. Öğle yemeği boyunca kompresörü durdurmanın sonucunda e, yıllık ne kadar enerji ve para kazanırız? Kompresörlerin de motor verimi yüzde seksen dört alınsın. Aslında güzel bir soru bu. E, şimdi Bunu şöyle yine hesap edeceğiz. İlk çözdüğümüz sorudaki gibi. Gücümüz yüz yirmi beş beygir. yüz yirmi beş beygir kompresör gücü. Yıllık dinlenme saatimiz e, çarpı baştayken kullanılan enerji, boştay, pardon, boştayken kullanılan enerji yüzdesi çarpı işte bölü motor verimi olacak arkadaşlar. E, dolayısıyla boştayken kullanılan enerji yüzdesi sıfır virgül otuz beş, yüzde otuz beş. Bunları çarptığımızda enerji tasarrufu on dört bin yüz seksen iki kilowatt saat bölü yıl yapıyor. Bunun maliyeti de arkadaşlar sıfır virgül sıfır dokuz dolar bölü e, kilowatt saat düşünecek olursak elektriğin maliyetini, bu durumda e, bir virgül iki yüz yetmiş altı dolar bölü yıl olmuş olur. Maliyetle ilgili olan sorularımızdan da örnekler çözmeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.